Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun liderliğinde sadece sahadaki maçlara değil, geleceğe dair büyük planlara da odaklanmış durumda. Kulüp başkanı Ali Koç'un hayali transfer döneminde yıldız isimlerle rüya gibi bir kadro kurmak. Fanatik'in haberine göre yaz transfer sezonunda Fenerbahçe hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da iddialı olacak bir ekip oluşturmayı hedefliyor. Can Bartu tesislerinde süren Sivasspor maçı hazırlıkları bu vizyonun sadece başlangıcı. Mourinho'nun taktikleri ve mevcut kadronun performansı şimdiden umut verirken Koç'un transfer hamleleri kulübün çehresini değiştirebilir. Her maç final havasında oynanırken bu büyük hedefler taraftarları daha da heyecanlandırıyor. Ali Koç'un stratejisi sadece kısa vadeli başarılar değil, uzun soluklu bir dominasyon üzerine kurulu. Yaz transfer döneminde adı geçen yıldız isimler Fenerbahçe'yi bir üst seviyeye taşıyabilir mi? Bu sorunun cevabı hem yönetim hem de teknik ekibin ortak çalışmasına bağlı. Sivasspor maçı gibi kritik karşılaşmalar takımın mevcut gücünü test ederken rüya kadro hayali ufukta şekilleniyor. Sizce Fenerbahçe'nin gelecek sezonki kadrosunda kimler olmalı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz.